Benim hoş geldiniz. Vallahi ne iyi oldu. Ay evet kız, dün akşam hayaletler bastı ya evi. Ben müdürüm. Ne yapıyorum ben ya? En iyisi okula gitmek. Okulu da hayaletler basmadan koşup gitmek. Evet, nerede kaldı bunlar ya? Ne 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 ne? Ah! Siz hala burada mısınız? Dedim ya yavrucuğum, ben geceleri burada kalıyorum diye. Ah, bu adam da ne sinirli birisi. Ben kadınım, bilerek sesimi değiştiriyorum. Ah kesin kesin, ben de inandım. Evet, şimdi ne oldu? Şimdi de mahalleye hayaletler mi bastı? Ne oldu? Nereden bildin? Ne, gerçekten mahalleye hayaletler mi bastı? Hem okulu da basmaya gelecekler. Onun için sizi çağırdım. Maymun nerede? Elma yani. Neyse, o hastaydı, gelemedi. Ne? Şaka şaka. Kantinde şu an etli dolmaya boğuluyor. <laughs> Biz de bildiğin gibi minişiz ve orucumuzu geri yeni açtık. E, iyi bari. Tövbe estağfurullah. Bu adam da kim? Unuttun mu? Hani bu gizli kütüphanedeki adam var ya. İşte o. O gizli miydi? Ben onu herkes biliyor sanıyordum. Elma ya. Sana hiçbir şey açıklayamayacağım şu an. Neyse hadi söyle bize gizli adam, söyle. Neyi söyleyeyim? Aa, yoğurtlu menemenin tarifi nedir? Söyle. Öyle bir menemen tarifi yok. Nasıl? Annemi daha geçen tıpırı da yaptı. Ocağına koydu. Tavasında pişirdi. Yoğurdunu kullandı. Menemen neydi öyle? Mu yaptı anne sana? Nereden bildi? Of, çocuğum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yok komutanım. Aman. Yok ee, patron. Annenize söylediniz mi benim olduğumu veya babanıza? Ha hayır, ha hayır. Ya hayır diyorsunuz. Ben maymunum. İki iki kere tekrarlarım. Papağanlar iki kere tekrarlar. Ef, bu adam da ne bilmiş birisi ya. Öf aman aman. Ne yapıyorsun? Geçenlerde bir şarkı ezberlemiştim. Sanki don gibi bir şeydi. Don gibi bir şey miydi? Yok, don değil. Don Dit dit don dit don dit. Ah, kesin öyle bir şarkı vardır. Neyse. Var tabii ki. Bir araştır derim bak. Önüne dön. Zaten önünden. Aman. Sıradaki göreviniz hayaletleri avlamak. Anneciğim ben kaçar. Hayalet değil. Okulumu bastılar. Evet. Yapı macera. Macera bizim adımız. Macera bizim adımız. Ne yapıyorsun? Biz dört A'yız ya. Hadi üç, iki, bir. dört A, dört A bizim adımız. Canımız, kanımız, Tarçın hocamız. Tövbe estağfur. Sen çok çizgi film istiyor, izliyorsun vallahi ya. <laughs> Ayrıca çok alıngan birisisin. Bunu da bil yani. Neyse. Maymunların şarkısı aynı böyle olur. Aman. Evet söyle hadi. Okulu. Evet okulu. Evet evet. Bu akşam hayaletler basacak. Onun için dikkatli olun çocuklar. Bu da sizin bir göreviniz. Hayalet avcısı olmak. Görevimiz tehlike demek ha. Tamam olur. Macera, dram, duygusallık. Dram zaten duygusallık demek. Hiç bilmiyorduk. <laughs> Hala o şarkıyı mı söylüyorsun sen? Evet, dilime dolandı. dört A dört A bizim adımız, canımız kanımız, Tarçın hocamız. Biz beş A değil miydik? Abart, on A'yız ha ha. Seni hiç dinleyemeyeceğim. <laughs> Böyle arkadaşlık olmaz olsun. Hani hep bizi de, hani hep bizi dinlerdin. Hani hep bizim sorunlarımızı çözerdin. Ama senin şu an sorunun yok. Onun için sus. Sus ve dinle. Oh, siz de ama dinlemeci çıktınız ha. Neyse tamam dinliyorum. Bu maymunların beyni de herhalde bir balık beyni kadar. Seni duyuyorum, bir kulağım orada. Eyvah. Neyse dostum, bir şey olmaz. Beni duydunuz mu? Bu akşam hayaletler buraya basacak. Siz de hayalet avcısı olacaksınız. Ve sonra bu okulda hayaletleri yapan kişileri bulacaksınız. Nereden biliyorsun sen bu kadar şeyi? Yoksa sen bir gözlemci misin? Ay gözlemeci teyzem, gel elini öpeyim. Yaşlı taklidi yapma. Çok kötü yapıyorsun.
Eh yavrum eh. Tamam sus. Sus. Otur. Ay gözlemeci teyze. Sus sus. Evet, dediğim gibi göreviniz o. Ama ancak bu iş yaparken müdüre bile söylemeyeceksiniz bu iş yapacağınızı. Hiç kimseye. Sadece ben, siz, bitti, tamam mı?
Evet arkadaşlar, ha ha. Buraya şeyler gelecekmiş hayaletler. Biz onları durduracağız. <laughs> Evet evet size yardıma gelin. Ha zor olur tek. Ha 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 ha.
Geldim, anons yaptım. Dedim ki herkes yardıma gelsin dedim. Hayalet avcılığı yolumuz çok uzun geçecek dedim. Ne yaptın sen? İyilik sen. Seni bitirdim Elma. Ben de bitirdim. Neyse bu kadar kavga yeter. Hadi gidelim artık. Gel buraya Elma. Seninle sınıfta görüşeceğiz. Görüşürüz yüzünü kapatan adam.
Adam değilim, ben kadınım.
Aha, kesin kadınsındır. <laughs> Abi bize para ver, abi bize acı da gel. Bu çocuklu kafayı yemiş herhalde. Seni duyuyorum. Biraz saçmalıyorum ama olsun. Puh. Ah. <laughs> Çok sinirliyim. İnşallah hepsi okula varmamışlardır. Of. İnşallah hiç kimse yoktur. Çok korkuyorum. Çok korktum. Çok korktum. Çok korkuyorum. Allah'ım. Çok korkuyorum ben dostlar. Hadi kaçın. Aa, mantıklı değil bence. Yalnız arkadaşlar ben sanki biraz korkuyorum ya. Hiçbiriniz korkmasın çünkü ben sizin yerinize korkarım. Ee, e, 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 <laughs> Geliyor. Kim geliyor?
Hayalet, hayalet.
Nerede hani? Böyle mü? Ne kadar da yapmacık. Böyle diye mi korkutacaksın şimdi sen bizi?
Ha, ne yani korkmadınız mı? Ha.
Tabii ki de korkmadık. Sen kimsin bakayım? Sen hangi minisin? Çıkar maskeni.
Ya çıkarmam. Aa, dur dur dur, zorlama zorlama. İşte ne oldu? <laughs> Eline ne geçti? Sensin demek ha bütün herkesi korkutan. Ne kadar da ayıp. Senin gibi mini, mini şey hiç yakışıyor mu bu Deniz? Özür dilerim. <laughs> Hoş yere ağlama. Şimdi bütün bu yaptıkların hepsini düzelteceksin. Kızlar, siz de bir ışığı açın. E, iyi madem ben açıyorum şuradan. Açtım. Deniz çok ayıp. Şimdi herkese söyleyeceksin. Bendim hayalet diye. Ama ben bunu yapamam. Çok korkarım. Herkes benim işte huu diye atlar. Hayır, bunu ilk önce herkesi kışkırtmadan önce düşünecektin. Çok ayıp ya. Bütün minişlerin gururunu incittin. Özür dilerim. Bir özür dilemekle bitmiyor bu vaka maalesef Deniz. Bütün dağıttığın her yeri toplayacaksın. Mahalledeki direkleri geri yerine takacaksın. Bank, devirdiğin bankları da geri toplayacaksın. Anlaşıldı mı? <laughs> Anlaşıldı. <laughs> Deniz, tamam. Şimdi ilk önce sınıf koridorundan başla ta birinci katın sınıf koridoruna kadar temizle. Hadi bakayım göreyim seni. Hadi kızlar, bizim burada işimiz bitti. Artık gitme vakti. Yürüyün. Sabah geldiğimde temiz olacak her yer Deniz. E, iyi madem. O zaman şu hayalet kostümü şöyle atalım şuraya. Evet, buradaki işimiz bittiğine göre hadi kızlar gidelim. İyi madem. Bugün yine kurtulduk. Gel. Tarçın öğretmenim. Dersinizi böldüğüm için özür dilerim. Ama hayalet kılığına giren minişi bulduk. Kim? Sizin sınıftaki Deniz. Ne? Deniz mi? Ondan hiç beklemem. Galiba siz yan sınıftaki Deniz Veren'le karıştırdınız. Benim öğrencilerim böyle bir şey yapmaz. Mümkün değil müdür bey. Mümkün hanımefendi, mümkün. Yani hanımefendi derken e, hocam. Çünkü Kendisi geldi itiraf etti. Ben de yani benim dedi. O hayalet kılığına giren miniş benim dedi. Milleti korkuttuğum için özür diliyorum dedi. Şimdi bütün yaptıklarımın cezasını çekeceğim dedi. Kendi kendine teslim oldu yani. Şimdi izninizle bir aile büyüğünü arayıp bu suçu söylemem lazım. Onlar artık kendileri evde işine bakarlar. Ama müdür bey, e, bu doğru değil. Deniz yapmaz. Ben Deniz'e inanıyorum yapmadığını. Kendisi teslim oldu diyorum hocam. Galiba Deniz'in ikisi Beren'le karıştırırız. Deniz Beren yani. Karıştırmış olamam hocam. Aynısı mavisi geldi teslim oldu. Çık, çık çocuğun tahtaya. Oturun siz de. İh, ih, ih. Ispatla çocuğum öğretmenine. İnanmıyor bana. E, öğretmenim. Of. Arkadaşlar. Hadi yapabilirsin. Söyle. Hadi yaparsın söyle. Eh, iyi madem. Yani Yıldız'a da güvenmem lazım. Aynı sırada oturuyoruz. E, iyi madem. Söyleyeyim. E, hocam. Evet ben yaptım. Ee, sadece bir şaka yapmak istemiştim arkadaşlarıma. Ama bütün arkadaşlarım kanınca ben de biraz daha yapmak istedim. Herkesi korkutmak istedim. Ama gerçekten kötü bir niyetim yoktu hocam. Ne olur beni affedin. Ben özür dilerim hocam. Tamam, müdür bey izin verirse affederim. Müdür bey sizin anneniz mi babanız mı? Ya tövbe estağfurullah, bir de izin verirse diyor ya. Kabul et gitsin işte. Bu öğretmenleri ben hiç anlamıyorum. Okulda zaten hiç sevmiyorum. Diğer herkes okula bayılıyor. Ben bayılmıyorum. Ay canım okulum, ay canım okulum. Canım duvarlar, canım her şey. Yerleri öpeyim şöyle. Portakal geç yerine otur. Yerleri de öpmeyi bırak ayrıca. Öf hocam, bir okul sevda, okulda sevdamızı bırakmadınız ya. Okulu ben çok seviyorum, anlayın diye yapıyorum. Tamam yavrum, anladım anladım. Sen geç yerine otur. Elmas siz de konuşmayın bakayım Yıldız'la. Bıdı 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 sabahtan beri. Hocam kalem tıraş istiyorum. Yıldız bana kalem veriyor. Yıldız senin kulakların mı bozuk evladım? Kaç gündür tahtaya çık diyorum. Sen masaya çıkıyorsun. Yavrum ya, senin de kulakların bozuk sanki. Efendim hocam, duyamıyorum. Senin bir anneni arayayım da görüşeyim. Hocam tamam, izin veriyorum bu seferlik. Affedebilirsiniz çocuğum.
Tamam, affedildin evlat ama bir daha böyle bir şey olmasın. Valla bütün işin yani bir daha yaparsan kötü olur çocuğum. Ben bütün sınıfın, bütün okulun için dışına çıkardın yavrum. Bir haftadır okula gitmiyoruz senin yüzünden. Hocam işte ne güzeldi. Bir şey mi dedin? Yok hocam, yok bir şey demedim. Bir hafta benim sayemde okula gitmedik. Yavrum sen okulu sevmiyor muydun? Evet. Evet mi dedin sen? Evet. Çok ders veriyorsunuz hocam. Vallahi ben bıktım ya. Şimdi ben izninizle gidiyorum. Aa, müdür bana yapıştı. Müdür çekil. En azından kıyafetim çift taraflı bantlıydı. Üstüne yapıştım evlat. Çek beni, çek çek çek. Kopar. Aa, pijamam yırtıldı senin yüzünden. <laughs> Tek istediğim okul okumamak. Ah yavrum ah. Ben de sizi bekliyordum evlatlar. Ee, nerede benim kokteylim? Kokteylini mokteylini getirmedik biz. Bu görevi bitirdiğimizi söyleyecektik. Şimdi diğer görevi alabilir miyiz? Maalesef şu an bir görev yok. Nasıl yok? İşinizi daha tamamlamadınız. Nasıl ya? O Deniz denen çocuğun bir de Deniz Beren diye bir ikizi var. Evet. O da mahalledekileri korkutuyor. He? Onu da bulup o suçunu yüzüstü bırakmamız lazım. İyi madem. Tam çiçeği çiçi çon çin çon çin. Yine başladık çon çiçeğe. Çince mi söylüyor onu ya? Herkes bana koşsun, herkes bana koşsun. Herkes bana koşsun, herkes bana koşsun. Hadi koşun koşun, hadi hadi. Hadi ne oldu, koşamıyorsunuz değil mi? Da, mahalleyi dağıt, bankı düşür. Hadi abicim ablacım sık çıkın sokağa da sizi biraz böyle gibi. Hey dur Deniz Beren. Ah, hiç korkmuyorum. Ne kadar da yapmacık. Şu maskeni çıkarsana sen.
Ben Deniz Beren değilim. Deniz Beren de kim?
Ay söyle bakalım, soyadın ne?
Sana ne? Ben yabancı kişilere ismimi vermem. Adımı da vermem. Soyadımı da hiç vermem.
Bak Deniz Beren, çıkar bak. Çıkar şunu, çıkar.
Öf, alın yakaladınız beni. Abimle biz anlaşma yaptık.
Ne anlaşmasıymış o?
Abim dedi ki, hadi Deniz. Dedi ki bana,
Kardeşim eğer bir yıl boyunca seninle beraber biz hayalet olursak herkes bizden kaçar dedi. Sonra babam da bizi çok akıllı sanar dedi. Sonra biz bir gün o kişileri, yani o bizleri yakalayacağız dedi. O hayaletleri yakalayacağız dedi. Sonra babam bizim aylık maaşımızı bin yapacak dedi. Bin T L yapacak dedi. Ben de inandım, sabahtan beri milleti korkutuyor. Annem de eve çağırıyor. Dolma yapmış. Sizi de beklerim. Neyse neyse işte. Dolmalı börek varmış. İşte öyle.
Tamam şimdi boş ver etini dolmayacağım. Çabuk buraları düzenle. Çok ayıp yaptın.
Özür dilerim. <laughs> Tek istediğim maaşımın biraz daha artmasıydı. Ama maalesef artmadı. Azaldı. Artık babam beni hiç sevmeyecek.
Ne düşünmediniz Beren. Baban seni her türlü seviyordur. Ama sadece bir para vermedi diye. Yani böyle şeyler de yapılmaz ki. Babandan doğru düzgün istersin parayı.
Ne demem lazım? Abime hava atmam lazım.
Diyeceksin ki babacığım benim biraz paraya ihtiyacım var. Bir miktar para verebilir misin bana diyeceksin. Bu kadar basit.
Ama benim ihtiyacım yok ki. Ben oyuncak alacağım bu paralarla. Bir iş alacağım kendime.
O zaman diyeceksin ki babacığım oyuncakçıya gidebilir miyiz? Kendime miniş almak istiyorum diyeceksin.
Of, çok sıkıcısın Portakal abla. Çok sıkıcısın. Abim gibi. Yıldız abla da çok sıkıcı. Elma abla da çok sıkıcı. Ya benim sizden çektiğim nedir ya? Ya of ya of ya. Tamam bir daha yapmam. Bana söz veriyorum. Ama babam bana o kadar para vermez ki hayatta. Ne olursa babamdan iste para. Babam verirse ne ala. Babam vermezse para biade abla. <laughs>
Ay iki dakikada nasıl uydurdu bu çocuk mani?
Abim bana para vermez abla. Ablam yok zaten, ne mutsuz bana. Ablalar dahi iyi abiler de. Ba ama bize para ve bize acı.
Tamam babanla konuşacağım.
Aşağısı baba bana bir dolar verecek.
O kadar da abartma.
Öf ya, pak pak hadi gir içeri, gir gir. Balkonda konuşak sarı sarı. Siz balkonda konuşun, ben biraz içeri telefon bakacağım.
Ah, ne kadar da zararlı şeylere bakıyorsun sen.
Jobs da yiyeceğim, jobs. Sana da vereyim mi biraz jobs?
Jobs mı cips mi?
Jobs, jobs.
Gel gel. Abla çubuk kraker de var. Gel abla sen de biraz tadına bak. Abi dedi o ama abi be. Gıcıklık olsun diye yiyelim.
Bu hiç doğru değil. Abinden izinsiz bir şey yeme bir daha sakın.
Oh abla sen de her şeye kızıyorsun ha. Ha. Gidiyorum ben içeri. Ya kapıyı açın. Açın kapıyı. Açın. Kapıyı açın. Ana. Ana. Ana abi. Eh. Aman gel balkona.
Balkona mı? Balkona mı dedin sen daha demin?
Ha abla gel balkona.
Ah, kafayı yiyeceğim. Tövbe estağfurullah. Bir merdiven atsaydım bari.
Ah.
Ne yapıyorsun?
Merdiven sana dedin ya. Attım sana.
O anlamda değil ama neyse. Evet Seyami Bey amcacığım.
Benim adım Rıfat. Neyse.
Ee, şey, oğlunuza bir milyon verecek bir bütçede misiniz?
Hayır.
Ee, peki bin T L verebilir misiniz?
Aa, ilk önce benim istediklerimi yapmalı. Benim dediklerimi yapmalı. Bana yardım etmeli. <coughs> Sonra bana biraz şarkı söylemeli. Bir kuble şarkı söylesin yeter. Sonra biraz bir kilogram daha biraz un versin. Biraz da e, yavrum sesim kısıldı. Ne yapacağım?
Su için su. Beyefendi, yani daha doğrusu Rıfkı Bey sizin adınız.
Seyami Seyami.
Selam, Selami Bey. Ağzınızı kapatırsanız öksürürken hep ağzınızdaki domatesler yüzüme yapıştı.
Ne domatesi, ben bugün elma yedim elma.
E işte herhangi neyse. Of, ben gidip yüzümü siliyorum. Ah, Jale abla sağ olsun. Bir mendil verdi de yüzümü sildim. Yoksa siz şöyle katlayayım. Ve gidince atarım.
Yavrum boş ver, at gitsin yavrum. Ama zaten temizlikçiler gelip alıyorlar ha yavrum.
Konuşmaları da ne kadar değişik.
Şey bakalım yavrum.
Yok yok yok. Ben gideyim, daha fazla dayanamayacağım. Siz atarsınız çöpe. Ay ben nasıl ineceğim? Aa! Arkadaşım iyi misin? Görevi başardın mı?
İyi iyi bence.
Nasıl konuşuyorsun sen? Şaka yaptım. Şakacı mı arkadaşım? Ee, kızlar bir şey diyeceğim. Şimdi bu görevi de hallettiğimize göre ne olacak? Yeni bir görev gelecek. Çok heyecanlı.
Zıpla zıpla zıpla. Ne yapıyorsun? Heyecandan zıpla zıpla zıpla. Heyecan. Hadi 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 hadi.